Kur'an-ı Kerim'de adı geçen yirmi beş peygamberlerden ikisinin kabri Türkiye'de, üstelik Diyarbakır'da bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de zikredilen peygamberler iki büyük peygamber Zülkif ve Elyasa Aleyhisselam'ın Diyarbakır'ın Eğil ilçesinde yatmaktadır. Daha önce Eğil ilçesinde bir vadide yer alan bu iki peygamberlerimizin kabirleri bin dokuz yüz doksan beş yılında baraj inşaatı nedeniyle muhteşem doğal güzellikteki bugünkü yerine nakledilmiştir. bin dokuz yüz doksan beş yılında iki büyük peygamberin mübarek kabirleri açılmış ve buraya defnedilmiştir. İlçe Kaymakamı Selim Çepar ve nezaretindeki toplamda altı kişilik bir heyet marifetiyle gerçekleştiren nakil olayında görevli olanlardan biri de Molla Ömer Kalkan Hoca Efendi'ydi. Molla Ömer Kalkan Hoca Efendi nakil esnasında mübarek peygamberlerin kabirlerinin açılışından sonra gördüklerini, yaşadıklarını ve intibalarını şöyle ifade etti. Her iki peygamberin naaşını bizzat gördüm. Naaşları yeni ölmüş insan cesedi gibiydi. Nasıl ki uyursunuz, sadece hareketsiz olursunuz, işte aynen öyleydi. Uyuyan bir insanın yatmış hali gibiydi. Kefenlerin üzerinde en küçük bir leke dahil yoktu. Onlara duyduğumuz hürmetten ve mahcubiyetten dolayı yüzlerini açıp bakamadık. Hazreti Zülkif Aleyhisselam'ın mübarek saçları kefenlerden dışarı çıkmıştı. Ne tam kara ne tam aktı. Salavat ve tekbirlerle mübarek saçlarını alıp kefenlerden içeriye koyduk. Yine salavat ve tekbirlerle her iki peygamberin mübarek naaşlarını kucaklayıp tabutlara koymak suretiyle buraya naklettik. Her iki peygamberin mübarek naaşlarını ellerimle dokundum. Temas ettim. Yumuşacıktı. Şimdi burada İslam'ın muazzez peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın on beş asır evvel terennüm ettiği bir hadisin tahakkuku ile karşı karşıyayız. Kainatın güneşi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın on beş asır evvel bir hadisi şerifte şöyle buyurmuşlardı. Allah toprağı peygamberlerin cesedini çürütmeye haram kılmıştır. Toprak peygamberin cesedinin naaşını çürütemez. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın on beş asır evvel zikrettiği bir hadisin Allah Resulü'nün vefatından ve irtihalinden on beş asır sonra dünyada ilk defa Diyarbakır'da tahakkuk ettiğini görüyoruz.